Ama Yasin Murat mısın?
Ha.
Buraya bak bakayım, bir bak.
Sen niye girdin? Niye girdin?
Girmedim, bana yalan söylüyor abi, iftira atıyorlar.
Söz.
Niye içeriden çıkarttılar seni?
İçeriden çıkarmadılar abi beni.
Nasıl iftira atıyorlar?
Ben dedim, hayır abi. Bana diyor ki Uğur'a sen vuran sen miydin diyor, bana tekme attı abi. Uğur abiye vuran sen.
Tamam hadi.
Karakol orta.
Ha, siz bırakın ne?
Tamam. Sonra
Bırak. Kanka yol ver tek.
Yok, şuradan da yol var herhalde.
Var mı buradan? Buradan geçiş yoktur. Hı?
254 Barış 50171 numara 29 50171 numara 29. 112'sine krizi vakasına ekip talep edelim.
En çok indirilen haber uygulaması En Son Haber, Huawei App Gallery, Apple Store ve Google Play Store'da. Hemen indirin, gündemden uzak kalmayın. En Son Haber. Tıklayın, haberiniz olsun.